Sayın takipçilerim, suyun içerisine girdim. Munzur'un. Bakınız. Eteğim de battı içine. Nasıl? Evet sayın takipçilerim, böyle ferah ferah yürüyorum suyun içerisinde. Eşim de dalga geçiyor benimle, diyor Aslı diyor derindir gitme. Tamam tamam açılmam diyor, açılma. Eh, açılmam ben de. Bana kalsa balık gibi açılırım sayın takipçilerim. Evet sayın takipçilerim, kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Abone olmak ücretsizdir. Ayrıca e, abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü bildirim zilini açarsanız ben her video yükleyişimde sizlere bildirim gelecektir. Abone olmak ücretsizdir. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.